Dik ördek özellikleri, yumurta verimi ve renk çeşitleri. Dik ördek, oklava yutmuş gibi duruşları nedeniyle birçok kişinin ilgisini çekmektedir. Dik ördek ve diğer ismi ile Hint koşucu ördeği özellikleri üzerine bu videonu hazırladık ve sizi videomuzu izlemeye davet ediyorum. Umarız sizin için faydalı olmuştur.
Dik ördek, sıra dışı ve olağanüstü görünümü ile beğeni toplamış bir ördek cinsidir. Dik ördekler ilk kez Endonezya'nın Bali, Java ve Lombok adalarında görülmüştür. Her ne kadar isimleri Indian Runner Duck olsa da aslen Hindistan'dan geldiklerine dair bir kanıt bulunmamaktadır. Bu tür yanlış adlar Amerika ve Avrupa'ya ithal edilen birçok su kuşu türünde görülmektedir. Örneğin, Afrika kazı, siyah doğu Hint ördeği ve Muskovi ördeği isimleri yanlış olan kuşlar olmaktadır. Dik ördek, Borobudur Tapınağı'ndaki oymalarda figürlerine rastlanan uzunca bir geçmişe sahip bir ırktır. Dik ördekler iki bin yıl önce Hindistan ve Çin'de yetiştirilmekteydi. Bu bölgedeki insanlar yüzlerce yıldır ördek yetiştiriyor. Ördeklerini çeltik tarlalarında tahıl, yabani ot tohumu, böcek, larva, salyangoz, küçük sürüngen ve benzeri yiyeceklerle doyurmaya çalıştılar. bin sekiz yüz otuz yılında ilk kez İngiltere'ye ithal edilmiştir ve o zamanlar ismi penguen ördek olarak geçmektedir. Dik duruşu nedeniyle hem Amerikan Tavukçuluk Birliği mükemmellik standartları hem de İngiliz Su Kuşları Birliği tarafından kabul edilmiştir. Bugün dik ördekler çoğunlukla sıra dışı duruşları ve yumurtaları için beslenmektedir.
Dik ördek özellikleri.
Dik ördek, diğer ördek türlerinden çok farklı renk çeşitleri ile ortaya çıkar. on dört farklı renk İngiliz su kuşları standartları tarafından kabul görür. Bunlar, kayısı gölgeli, kayısı alabalık, siyah, mavi, mavi gölgeli, mavi alabalık, çikolata, Cumberland mavisi, açık kahverengi, yeşilbaş, gümüş, alabalık ve beyaz renkleridir. Verimi iki yüz elli adettir. Hatta yılda üç yüz yumurta üreten ördekler de görülmüştür. Durum böyle olunca da genellikle yumurta üretimi için beslenmektedir. Çoğu tavuk ırkı ile yumurta verimi konusunda rahatlıkla yarışabilir ve yumurta renkleri değişken olmakla birlikte çoğu zaman yeşilimsi beyazdır. Yumurta ağırlığı ise altmış beş ila seksen gram olmaktadır. Dik ördek, çok uysal ve aktif bir ördek cinsidir. Diğer ördek ırklarına kıyasla en aktif, yem bulma uzmanı diyebileceğimiz mükemmel organik haşere kontrolü işçileridir. Yiyecek arama sırasında tohum, böcek, sümüklü böcek, salyangoz ve diğer yenilebilir yiyeceklerin aranmasında genellikle geniş bir alanı tararlar, her zaman acelesi varmış gibi hareket ederler. Dik ördekler, diğer ördek türleri ile karşılaştırıldığında daha az miktarda suya ihtiyaç duyarlar. Bir şişe su ile günü geçirdikleri olmaktadır. Bazen oldukça ürkek olabiliyorlar. Ancak genellikle uysal davranırlar.
Gürültü seviyesi olarak ortalamanın altındadır ve bir dik ördeğin ortalama ömrü sekiz ila on iki yıldır.
Değerli izleyicilerimiz, bu videoda dik ördekler hakkında bilgiler aktarmaya çalıştık. Dik ördekler su kuşları arasında en yüksek yumurta üretimine sahip olan kuşlar olmaktadırlar ve yetiştiricilik için ideal bir seçenek olmaktadır. Kanalımıza abone olarak daha faydalı videolar yapabilmemiz için destek olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınız ve eleştirileriniz ile bize yol gösterebilirsiniz. Bir diğer videoda beraber olmak üzere, hoşçakalın.